Merhabalar, ben Rıfat Özcan. En yerel ve en küresel podcast noktası olan Politikes programındasınız. Bu programda ülkemizde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri, iletişim, sosyoloji ve siyaset gibi alanlar üzerinden konuklarımla birlikte geniş bir perspektifle ele alıyorum. Haydi başlayalım. Merhabalar, Politikes Podcast programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Yunus Emre Erdölen. Kendisiyle geçen gün yayınlanan Joe Biden'ın öncelikleri Ortadoğu Out, Asya In başlıklı yazısını konuşacağız ve bu çerçevede de on dört Haziran'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerika Başkanı Joe Biden'ın görüşmesini ele alacağız. Yunus, programa hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İlk olarak da yani aslında biraz belki yazının çerçevesi biraz daha işte Orta Doğu ve Asya çerçevesinde daha e, konumlandırılmış bir yazı ama direkt Türkiye ile giriş yapalım e, diyorum. Çünkü orada Türkiye hakkında da önemli şeyler söylüyorsun. Yani bu Orta Doğu ve Asya bağlamında. Yani direkt şu soruyu sormak istiyorum. Yani A B D'nin gözünde neden Türkiye'nin önemi azaldı? Ya da bu ülke, iki ülke nasıl bu aşamaya geldi? Özellikle A B D çerçevesinden bunu nasıl yorumluyorsun sen?
Ya özellikle bu S dört yüz alım süreci, F otuz beş programından çıkarılma gibi meselelerle zaten A B D ve Türkiye özelindeki o hep bildiğimiz o uzun süreli Obama döneminden başlayan Trump dönemindeki özellikle Türkiye ekonomisini mahvederim tarzındaki o tweetlerle ve Rahip Brunson kriziyle de aslında perçinlenen bir A B D-Türkiye gerilim süreci vardı. Burada özellikle A B D'nin Suriye'de Y P G olan desteği Türkiye'de ciddi anlamda o müttefiklik bağlarını Türkiye nezdinde zedeleyen bir durum olmuştu. Tabii ki bütün bu güncel gelişmelerin e, akabinde Biden yönetiminin özellikle Orta Doğu'dan, hatta genel olarak Trump döneminden başlayan bir aslında dış politika de, eksen değişikliğine genel olarak Amerika'nın artık önceliğini Orta Doğu'ya vermediği bir parametre de doğdu. Özellikle bu Trump döneminde son iki yüz senedir ve Biden'ın da göreve başlar başlamaz bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz bir şeydi. Özellikle Çin'in çok ciddi bir A B D'nin rakibi olarak çıkması ve böylece aslında A B D'nin önceliğinin bu Güney Asya'daki diğer işte Japonya, Güney Kore gibi liberal demokrat olarak değerlendiği ülkelerle birlikte Çin'e karşı bir alternatif oluşturmayı e, seçmesi Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarını, Orta Doğu'daki dengelerle ilgisini bir tık azalttı. Elbette ki Amerika tamamen Orta Doğu'da olanlarla ilgilenmiyor denemez ama sonuç olarak bugün Amerika'da dış politika nezdinde en çok konuşulan konu Çin ve Çin'le rekabet. Özellikle bu Covid on dokuzun da çıkmasıyla ve bunun şu anda da araştırılıyor bir Çin'deki laboratuvardan çıkıp çıkmadı mı gibi. Çin'in çok ciddi bir ticari rakibe dönüşmesiyle, Trump döneminde başlayan A B D-Çin ticaret savaşıyla bu gibi meselelerle aslında Çin tamamen Amerika'nın gündeminde olan bir mevkiydi. Şimdi bunu bu, bu nedenle de aslında Orta Doğu'da ve Orta Doğu'da bulunan Türkiye'nin Amerika nezdindeki önemi hem son beş altı senedir yaşanan bu gerilimler nedeniyle zaten Amerika eskisi kadar Türkiye'yi güvenilir bir NATO müttefiki olarak görmüyor. NATO müttefiki olmasına ve güven, güven, güven Bir partner olarak görmesini düşünmemize rağmen. İkincisi zaten Türkiye'den bağımsız olarak bir dış politikada bir eksen değişikliği, bir öncelik değişikliği var. Şimdi bu ikisi birleştiği zaman evet Türkiye'nin önemi Amerika nezdinde e, çok azaldı. Hatta çok somut bir örnek, bu Türkiye'de çok belki konuşulmadı ama bence çok önemliydi. Joe Biden e, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceği Avrupa ziyaretini çok detaylı bir şekilde anlattı The Washington Post gazetesindeki kendi yazdığı makalesinde. Ve bu makalesinde Rusya, İngiltere, Avrupa Birliği, NATO görüşmelerini çok detaylı bir şekilde anlatırken Türkiye'den tek kelime bile bahsetmedi. Burada tabii ki bahsetmediği diğer görüşmelerde olabilir gibi yorumlar yapılabilir ama sonuç olarak bir NATO müttefikliğiyle bu kadar Türkiye'de gündem olan bir görüşmeden hiç bahsetmemesi oldukça bu öncelik mevzusunu da çok somutlayan bir durum olarak düşünüyorum.
Şimdi bir de yine yazıda da bahsediyorsun. Bu başkanların ilk ziyaretlerinin e, öneminden bahsediyorsun ve şimdi de tabii ki Covid'den dolayı aslında e, mecburen ilk telefon görüşmelerini e, baz alıyoruz. Yani yaklaşık beş ay geçti e, göreve geldikten sonra. Şimdi ilk ziyaretini dışına yapıyor sanırım. Bu son üç başkanın işte Obama, Trump ve şimdi Joe Biden'ın ilk temaslarına baktığımızda sen burada neler görüyorsun ve Türkiye'de burada ne anlam taşıyor diye soracaktım ama biraz önce biraz ona cevap verdin. Belki onu daha da detaylandırabilirsin.
Yani Obama'nın ilk yurt dışının fiziki gezilerinden biri Türkiye'ydi. Hatırlarsınız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin dokuz yılında Müslüman dünyasına selam verdi aslında ve ortak çalışabiliriz mesajını özellikle Bush dönemindeki o bırakılan enkazı devralan bir başkan olarak aslında bir mesaj vermişti. Bu konuşması çok tartışılmıştı ve gerçekten olumlu bir algının oluşabilir mi? İşte Amerika ile Müslüman ülkeler birlikte hareket edebilir mi? Türkiye hem demokratik hem de Müslüman çoğunluğa sahip olan bir ülke olarak bu açıdan dünyaya örnek olabilir mi diye aslında bir sürü yazının yazıldığı ve bütün dikkatlerin bu ziyarete çevrildiği bir konuşmaydı, bir ziyaretti, bir temastı. Bu kadar olumlu bir havadan aslında Joe Biden'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında ne kadar zamanda telefon görüşmesi gerçekleşecek e, gibi bir değişikliğe, bir parametre değişikliğine gidildi. Bu da aslında ilişkilerinde geldiği konumu bize söylüyor ve Joe Biden Ocak ayında göreve geldi. Birçok liderle görüştü. Beyaz Saray'da e, Güney Kore, Japonya baş liderlerini ağırladı. Ama Türkiye ile ilk telefon görüşmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden arasındaki ilk telefon görüşmesi yirmi üç Nisan'da gerçekleşti. Ve bunun da gerçekleşmesinin arka planında yirmi dört Nisan'da Joe Biden'ın yaptığı Ermeni soykırımı açıklaması vardı. İlk kez A B D Başkanı soykırım ifadesini kullandı yirmi dört Nisan'daki açıklamasında. Şimdi bu nedenle aslında baktığımız zaman hem telefon görüşmesi geliş, gecikti hem de telefon görüşmesinin konteksti ve arka planı da Türkiye açısından oldukça olumsuz bir durum.
Bu nedenle aslında bu ilk ziyaretler, telefon görüşmelerini değerlendirdiğimiz zaman da Amerika-Türkiye ilişkilerinin hani objektif olarak baktığımız zaman sırf bu parametreler bile bize gelinen noktanın ne kadar olumsuz olduğunu söylüyor.
Şimdi bir de Türkiye ve A B D ilişkilerindeki kriz noktalarından bahsedelim istiyorum. Yani bildiğin üzere Türkiye'de dokuz ay sonra gündeme gelen bir Biden'ın Türkiye muhalefetiyle ilgili söylediği bir söylem vardı. Onun dışında da yani Türkiye A B D arasında çeşitli anlaş-, anlaşmazlık noktaları var. İşte ilk aklınıza gelenler işte FETÖ, Y P G ve S dört yüz meseleleri. Bu konuların gündeme geleceği aşikar ve bu konularda bir gelişme, bir ilerleme kaydedebileceğini düşünüyor musun?
Şimdi açıkçası şey, Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan bu görüşmedeki konuşabilecek konuları sayarken işte insan hakları başlığı da olacak, demokrasi de olacak, işte Suriye, Afganistan, Karabağ, Doğu Akdeniz konuları olacak açıklaması yaptı. Bunun ek olarak dediğiniz gibi FETÖ, P, Sur, Suriye'deki P Y D, Y P G'ye Amerika desteği, S dört yüz konusu, Rusya ile ilişkiler. Çünkü aynı zamanda bu Haziran'daki Biden'ın şeyinde gezisinde iki gün sonra Erdoğan'la görüşmesinden Putin'le de bir görüşmesi var. Bu nedenle Rusya ile Türkiye ilişkileri de aslında e, ister istemez gündeme gelecektir. NATO ile ilgili mevzular. Bir sürü konu başlığı var aslında. Yani beşten fazla çok uzun konuşulabilecek Türkiye ile Amerika'nın çok büyük anlaşmazlıklarının olduğu konular var. Buradaki belki en Türkiye için şu anda Amerika ile Türkiye arasında en çok konuşulan, bu son üç haftadır bizim Türkiye'de e, en azından haberlere, makalelere baktığımız zaman en çok gündeme gelen mevzu S dört yüz konusunun ne olacağı. Hatırlarsanız Trump başkanlığı bırakmadan CAATSA yaptırımlarından en hafifini bize seçmişti. Bunu seçmesi zorunluydu çünkü Kongre bir yasa tasarısı geçirerek CAATSA yaptırımları uygulanmalısının mecburiyetini ortaya çıkarmıştı. Bütün bunlar durumunda Trump en hafiflerini seçmişti ve şu anda Türkiye bu yaptırımların kaldırılması daha da ağırlaşmamasını istiyor. Amerika ise S dört yüzler çıkan yasa gereği Türkiye'nin mülkiyetinde olduğu sürece bu yaptırımların uygulanmasını ve bu S dört yüzlerin aktive edilmesi söz konusu olsa yaptırımların da ağırlaştırılmasını, çok ağır ekonomik yaptırımlar var bu yaptırımlar arasında, ağırlaştırmasını savunuyor. Şimdi bu S dört yüz konusunun nasıl çözüleceğine dair en son geçen geçtiğimiz haftalarda Wendy Sherman Dışişleri Bakan Yardımcısı geldi ve Türkiye'ye biz e, ne önerdiğimizi somut olarak söyledik gibi bir cümle kullandı. Bu önerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bazıları diyor ki işte İncirlik'e konulması S dört yüzlerin. Bazıları diyor ki Türkiye yazılı bir belge imzalasın, taahhütname imzalasın Amerika'ya yönelik ki Kongre bu yaptırımları kaldırmakla ikna olsun. Bazıları diyor ki işte e, Türkiye yurt dışındaki bir askeri üssüne bu S dört yüzleri konumlandırsın ya da bir depoya koysun ve aktive etmesin. Şimdi bu gibi bir sürü senaryo var. Bu senaryodan hangisi Türkiye kabul eder ve Amerika da bunu kabul eder? Hangi konuda uzlaşırlar onu bilmiyoruz. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla net bir şekilde iki ülkenin uzlaştığına dair bir emare yok. Yani böyle bir emare olsaydı hem bu formülün basına sızdırılacağını iki taraftan ve çok üzerinde yazılacağını da söyleyebilirdik. Böyle bir şey okumadım, görmedim. Bu nedenle bu S dört yüz meselesinin bu görüşmede çözülememeye bırakılması, belki genel prensiplerin ortaya konması ve sonraki süreçlere daha alt kademe yöneticileri müzakereye bırakılması söz konusu olabilir. Ve biz bu görüşmeden hani ne çok olumlu bir hava, ne çok olumsuz bir hava, anlaşamamakta anlaşan iki lider portresi görebiliriz. Bence burası önemli. Çünkü hatırlarsanız yirmi üç Nisan'daki Biden-Erdoğan konuşması, e, görüşmesinden sonra Biden'ın açıklamasında Türkiye ile işte işbirliklerimizin derinleşmesi, aynı zamanda anlaşamadığımız noktalarında efektif yönetimi demişti. Yani anlaşamadığımız noktalarda anlaşmak ve hangi noktalarda anlaşamadığımızı tespit edip bu anlaşmazlıkları büyük bir krize çevirmeden çözüm odaklı gitmeye çalışmak gibi bir e, prensip benimseneceğini düşünüyorum. Yani bu noktada S dört yüzün çözümü hemen kavuşturulmasa da Suriye konusu, Afganistan konusu veya FETÖ konusu bu gibi konularda aslında tam çözüme karar verilmese bile nasıl çözüme kavuşturabileceğine dair bir yol haritası çıkabilir ya da e, nasıl çalışılabileceğine dair bir yol haritası çıkarılabilir. E, burada da Türkiye Trump döneminde özellikle Trump ile kişisel ilişki kurmaya çok alışmış bir dış politika varken Biden dönemindeki o kurumsal dış politikaya da adapte olması gerekecek. Bu noktada bu görüşmelerin açıkçası çok somut, işte S dört yüz konusunda bunu yapıyoruz, Y P G konusunda bu, bunu olacak gibi e, verilerin çıkacağını düşünmüyorum. Ama çok olumsuz bir hava da olmayacağını düşünüyorum. Birazcık daha e, iki liderin bu anlaşamamakta anlaştıklarını açıkladıkları, bu uyuşmazlıkların büyük bir krize en azından dönüştürülmemesine yönelik bir iradenin ortaya çıkacağını düşünüyorum ve umuyorum diyelim.
Son söylediğin cümle çok önemliydi zaten. Anlaşamamak da anlaşmak, bu e, önemli. Tam bu nokta bir de şimdi ilk soruda bahsettiğim gibi bir Çin meselesi var Amerika için ve birinci öncelik o her anlamda. Şimdi Amerika işte Çin'in yakın coğrafyasıyla ilişkileri daha da derinleştiriyor. Bir önce Japonya'nın işte ilk yapılan ziyaretlerden birini olduğunu söyledim Beyaz Saray'a da. Onun dışında Türkiye'de de yani özellikle Çin konusunda mesela büyük yatırımlar var Kuşak Yol e, projesi çerçevesinde de Türkiye'de Çin'le ilişkilerini geliştiriyor bir yandan. Ya Amerika ile Amerika Çin'le mücadelede Türkiye ile işbirliği yapabileceği noktalar var mı sence yani? Hangi noktalarda yapabilir ya da?
Açıkçası Amerika'nın Çin stratejisinde Türkiye'nin çok fazla bir e, önemi veya bir parçası olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü Amerika'nın Çin özelindeki strateji Güney Asya'daki liberal demokrat olarak değerlendirildiği veya Çin'e karşı e, işbirliği yapabileceği işte Güney, e, Güney Kore, Japonya, işte Yeni Zelanda, Avustralya, Hindistan, Singapur, Vietnam gibi ülkelerle ilişkilerin çok ciddi bir şekilde geliştirilmesi ve bu ülkelerde çok derin müttefiklerin sağlanması. Bu noktada ilgi oraya alaka kaydığı zaman Türkiye veya Orta Doğu'daki bir ülkenin çok fazla bu noktada rolü olacağını düşünmüyorum. Ama Rusya da çok ciddi bir şekilde bir rakip olarak değerlendiriliyor ve Amerika tarafından çok ciddi yaptırımların açıklandığı, çok özellikle Biden'ın Trump dönemindeki Rusya'ya karşı olan o tepkisizliğe karşı bir reaksiyonu bu. Aynı zamanda iç siyaset açısından da, dış politika açısından da Rusya'nın aslında Amerika'daki seçimlere ve bir sürü, bir sürü Batı ülkesindeki iç meselelere karıştığı iddiasını taşıyor Biden yönetimi ve bu minvalde bir aksiyon alıyor. Yani Rusya'nın ciddi anlamda seçimlere müdahale eden, işte aşırı sağcıları besleyen ve hackerlarıyla sistemi kilitlemeye çalışan, ekonomiyi kilitlemeye çalışan bir tehlike olarak görüyor ve bu noktada siber güvenlik açısından işte Doğu Avrupa'daki o NATO ülkelerinin korunması açısından, Ukrayna'da Rusya etkisinin kırılması açısından ki az kalsın bir hani çok büyük bir gerilime doğru gidiyordu hatırlarsınız geçtiğimiz aylarda. Şimdi bu noktada Rusya'nın çok ciddi bir şekilde rakip olarak görülmesi var Biden yönetimi kapsamında. Bu noktada Amerika ile Türkiye'nin belki de, ki bunun hakkında da Amerika'da da makaleler yazılıyor. Türkiye'de de bu konuda görüş veren çok değerli dış politika uzmanları var. Benim gözlemlediğim kadarıyla bu uzmanların tespit ettiği şey Amerika ile Türkiye'nin özellikle Rusya'nın etkisini ortaklaşa çalışabileceği. Bu minvalde örnek gösteren özellikle bu İHA ve SİHA'ların işte Polonya, Litvanya'ydı sanırım. Bu gibi daha çok işte yine Ukrayna'da verdik. Ukrayna NATO ülkesi değil ama NATO ülkesi olan Polonya bu SİHA ve İHA'ların işte satılma süreçleri örnek gösteriliyor. Bunun Rusya'nın tepkisini çekebileceğini, Rusya'nın çok hoşuna gitmeyen bir şey olacağı belirtiliyor. Bu minvalde bir e, işbirliklerinin yapılmasını olası görenler var. Ama tabii bir yandan da Rusya olan ilişkilerin ve e, o ekonomik faydaların çok e, Türkiye açısından derinleşmiş olması da bu ikili denge nasıl sağlanabileceği açısından bir soru işareti. E, Biden Türkiye ile Rusya ilişkilerinin yakınlaştığının e, farkında. Birçok söyleşisinde bunu belirtmişti. E, ama Biden Türkiye'nin Rusya'ya tamamen güvenemeyeceği düşüncesine de sahip. Bu New York Times söyleşisinde Biden Türkiye'ye, Rusya'ya tamamen güvenemez. Çünkü zamanında Rusya'nın neler yapabileceğini görmüştü. Rusya'ya bu kadar güvenmesi olasılık dışı demişti. Bu noktada Amerika ile olan ilişkilerine de Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu düşünüyor Biden. E, bu noktada da aslında bu ikili dengenin de farkında olan bir isim. Ama tabii ki bu ikili dengenin nasıl kurulacağı da şu anda çok muğlak.
Türkiye ile başladık. Türkiye ile devam edelim. Yani son olarak da şunu ıı, sormak istiyorum. Türkiye'nin, yani biraz önce bahsettin işte Rusya konusunda bir ortak çalışma alanı olabilir ve bunun dışında sence Türkiye ve A B D'nin ortak çıkarları neler olabilir? Hangi noktalarda çalışabilirler? Yani bu konuda ilişkiler nasıl daha da geliştirilebilir? Anlaşmazlık noktaları bir tarafa bırakılacak olursa.
Yani mesela bu Afganistan'da Amerika çekilme kararı aldı ve bu karar aslında Amerika'da çok ciddi bir anlamda eleştirildi. Oradaki e, Taliban'ı güçlendirecek miyiz? Oradaki siviller, işte Taliban'ın hedef alacağı e, insanlar, e, masum insanlar ne olacak gibi bir tartışma çıktı. Burada Amerika aslında mesela Türkiye ile bir iletişim kurdu ve hem Türkiye'nin arabuluculuk sürecinde, ateşkes sürecinde hem de bu oradaki mesela bugün haber çıktı. Havalimanını Türkiye'nin koruyabileceği konuşuluyor. Oradaki güvenliği Türkiye'nin sağlayabileceği konuşuluyor. Çünkü Türkiye Amerika ile birlikte çıkmıyor. Şimdi bu noktada bu bir işbirliği alanı ortaya çıkıyor. Ya da burada işte yine Rusya'nın etkisinin kırılması, belki İran'ın müzakere sürecinde Türkiye'nin bir etkisinin olması ki bu da konuşulacak konular arasında dendi Amerika tarafından. İran konusu da yine konuşulacak dendi. Bu gibi meseleler aslında ortaklaşılabilecek. Yine Libya'daki durum, oradaki Libya'daki süreç de Amerika ile Türkiye'nin ortaklaşabileceği bir husus olarak değerlendiriliyor bazı uzmanlar tarafından. Bütün bu şeylere baktığımızda bir sürü alan ortaya çıkabiliyor. Ama S dört yüz konusu ve Amerika'nın S dört yüzler nezdinde alabileceği yaptırım kararları, alma olasılığı bulunan yaptırım kararları bütün bu işbirliklerini etkisiz çıkarabilecek kadar çok büyük bir olay olur. Bu nedenle S dört yüz konusunda bu işbirliklerinin çok etkin ve uzun vadeli sürmesi için çözülmesi aslında elzem. Çünkü şu an açıklanan yaptırımlar çok az, belki çok etkisiz ama bunların üstündeki yaptırımlar işte Türkiye'nin kredi almasını engelleyebilecek veya ekonomisine çok ciddi zarar verebilecek yaptırımlar ve bunları bir başkanın seçmesi çok kolay o ilişkinin gerginliğine göre. Tabii ki şu anda bu olası gözükmüyor, çok muhtemel gözükmüyor ama sonuç olarak bu sorunun çözülmesi lazım ki bu işbirliği alanları çok daha uzun vadeli ve ikili ilişkileri tekrardan o eski günlerdeki gibi sağlamlaştıran konuma getirsin.
Çok teşekkür ederim Yunus. Benim sorularım burada bitti. Senin bu konu bağlamında son olarak söylemek istediğin herhangi bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Yunus Emre Erdölen ile Joe Biden'ın önceliklerini konuştuk ve on dört Haziran'daki Erdoğan-Biden görüşmesini ele aldık. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kulağınız bizde olsun. En yerel ve en küresel podcast programı Politikcast'i dinlediniz. Bizi Spotify, Apple, Google Podcast üzerinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni başlıklar ve konuklar için kulağınız bizde olsun.